Hayatımız boyunca hepimiz ufak tefek hatalar yaparız. Sonuçları bazen iyi, bazen kötü olsa da yolumuza bakmaya devam ederiz ki zaten hatasız kul olmaz, öyle değil mi? Sonuçta bu hatalar kendimizi en kötü ihtimalle ise çevremizdeki sınırlı sayıdaki insanların hayatını etkiler. Peki ya yaptığınız küçük bir hata dünya tarihinin akışını değiştirseydi? Şimdi sizlere tarihin akışını değiştiren kendisi küçük ama etkisi büyük hatalardan bahsedeceğiz. İlk olarak bin sekiz yüz yetmişlerde Alman kimyager Erich von Wolff'tan bahsedelim. Wolff sebzelerdeki demir miktarı üzerine bir araştırma yürütür. Bu sebzelerden de biri ıspanaktı. Hummalı bir çalışma yürüten Wolff bulgularını kaydedeceği sırada ıspanaktaki demir oranını yanlış yazdı. yüz gram ıspanaktaki demir oranı üç nokta beş miligram iken otuz beş miligram olarak kayda geçti. E, bunun sonucunda ne oldu dersiniz? yediden yetmişe herkesin severek izlediği Temel Reis çizgi filminin ortaya çıkmasına sebep oldu. Anlayacağınız Temel Reis'in ıspanak yiyince güçlenmesi buradan geliyor. Bu hata bin dokuz yüz otuz yedi yılında düzeltildi ancak bugün bile ıspanak çocuklar için güç gıdası olarak gösteriliyor. Biliyorsunuz ki acıları ve ağrıları dindirmek için geçmişten günümüze kadar kullanılan en etkili ilaçların başında morfin geliyor. A B D İç Savaşı'nda gazi olmuş bir asker olan John Doc Pemberton'ın da acıları bir türlü dinmiyordu ve morfine bağımlı olmuştu. İşte bu yüzden hem bağımlılığını yok edecek hem de ağrılarına çözüm olacak bir şey arıyordu. Pemberton kendine ait eczanesinde çalışmalar yürütürken Fransız koka şarabı içeceğini ortaya çıkarmıştı. Ona göre bu ilaç her türlü tedavide kullanılabilirdi. Dahası bu şurup dönemin saygın tıp insanları tarafından onay aldı. Ancak şans eseri bir kazada laboratuvar asistanı şurubu karbonatlı su ile karıştırdı ve bingo! Böylelikle Coca-Cola'nın ilk versiyonu ortaya çıkmış oldu. İlaç hastalıkları tedavi etmedi ama alkolsüz içecek endüstrisinde kendine bir krallık kurdu. Bu belki de yapılan hataların en iyisi. İskoç asıllı Doktor Alexander Fleming farmakolog ve mikrobiyologtu. Kariyer başarısını enzimler üzerine yaptığı araştırmalara borçluydu. Ta ki bir gün hasta olana kadar. Fleming soğuk algınlığı yaşadığı bir gün Petri kabındaki salyasını masasında üzeri açık bir şekilde unuttu. Daha sonra iki haftalık tatile çıktı. Döndüğünde açık unutulan kap küf mantarı ile dolmuştu. Petri kabını temizlemeye hazırlanan Fleming, küf mantarının kenarında bulunan jel kıvamındaki yapıda herhangi bir çeşit bakteri topluluğu bulunmadığını fark etti. Oysa ki kabın diğer kısımlarında bol miktarda bakteri vardı. Yaptığı incelemeler sonucunda bu küfün menenjit, zatürre, difteri ve birçok hastalığa neden olan sayısız patojene karşı etkili olduğunu keşfetti. Sonucunda tarihin akışını değiştiren böyle ufak bir hata ile tıbbi bakımdan devrim yaratacak antibiyotik de tesadüfen keşfedilmiş oldu.
Şimdi de uçak pencerelerinde yapılan hatanın günümüz uçaklardaki etkisine bakalım. İngiliz De Havilland şirketi tarafından dünyanın ilk jet motorlu yolcu uçağı olarak tanıtılan De Havilland Comet bin dokuz yüz ellilerde teknoloji harikası sayılıyordu. bin dokuz yüz elli dörtte bu uçaklardan ikisi havada infilak ederek elli dört insanın ölümüne sebep oldu. Kalkıştan hemen sonra meydana gelen bu iki gizemli kaza İngiliz otoritelerini Comet'ı soruşturmaya yöneltti. Uzmanlar uçakların köşelerindeki kare pencerelerin basınç altındaki kırılabilen zayıf noktalar olduklarını tespit ettiler. Bu yüzden şimdiki modern uçaklarda yuvarlatılmış pencereler bulunuyor. Gelelim listemizdeki son küçük ama etkili hataya. İtalya'nın meşhur eğik yapısı Pisa Kulesi'ni bilmeyen yoktur. Hatta önünde fotoğraf çektirmeyeni dövüyorlar desek abartmış olmayız. Peki Pisa Kulesi'ni Pisa Kulesi yapan şeyin tasarım hatası olduğunu biliyor muydunuz? Katedralin Çan Kulesi olarak yapılan Pisa Kulesi için inşaat çalışması bin yüz yetmiş üç yılında başlatıldı. İnşaatçılar yaklaşık beş yıl sonra planlanan sekiz katın üçünü bitirdiğinde kulenin temeli yoğun bir kil, kum ve kabuk karışımı olan zemine düzensiz bir şekilde yerleşmeye başlamıştı. Yapı gözle görülür şekilde güneye doğru eğilmeye başladı. Seneler boyunca devam eden hatayı kimse fark etmedi bile. Daha sonra İtalya'da savaş çıktı ve kulenin inşaatı neredeyse bir asır kadar durdu. Haliyle bu gecikme kulenin zemine daha fazla oturmasına sebep oldu ve muhtemelen Çan Kulesi'nin erken çökmesini engelledi. İnşaat yeniden başladığında eğimi telafi etmeye çalışsalar da olmadı. Hatta daha da eğilmesine neden oldular. Neredeyse on yüzyıl boyunca eğimli olmasına rağmen yıkılmayan Pisa Kulesi sizce hatasız bir biçimde yapılsaydı UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olur muydu? Veya insanlar onunla eğlenceli pozlar vermek için bu kadar uğraşırlar mıydı? Videonun başında da söylediğim gibi yapılan bazı hatalar tarihte iyi veya kötü bir şekilde yer ediniyor. Ancak şunu da unutmayalım. Abraham Lincoln'un da dediği gibi hata yapmaktan korkan insan hiçbir şey yapamaz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.